Efendim, İstanbul'da çocuk kütüphanelerinin sayısı giderek artıyor. Sultangazi Belediyesi şehre bir yenisini daha kazandırdı. 4000 kitaplı kütüphane minik misafirlerini bekliyor.
Kitaplar, satranç masaları, zeka oyunları. İstanbul'da Sultangazi Belediyesi Çocuk Kütüphanesi projesini hayata geçirdi. Kütüphane minik okurlarına hizmet vermeye başladı.
Anne babalarının da çokça talep ettikleri bir projeydi. Sultan Çiftliği'ndeki gençlik merkezimizde 6 yaşla 11 yaş arasındaki çocuklarımıza hitap edecek bir kütüphanenin, çocuk kütüphanesinin açılışını bugün yapıyoruz.
Çocukların kütüphaneye ilgisi yoğundu. Minik misafirler hem kitap okudu hem de Sultan Dede'nin anlattığı masalları dinledi.
Kalbur zaman içinde develer tellal iken, pireler berber iken, horozlar imam iken.
Okullar kapalı olduğu için kitap okumak için buraya geleceğim. Burada kitap okuyacağım. Burası yapıldığı için çok mutluyum ve herkese çok teşekkürler.
Çocukların burada okuma alışkanlığı kazanmasının yanı sıra hayal gücü ve el becerilerinin de geliştirilmesi hedefleniyor.
Eğitimin çok önemli olduğunu, insan hayatında da genç yaştaki, çocuk yaştaki eğitimin onların başarısı için oldukça önemli olduğunu çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla da biz de onlara katkı sunma adına, onların eğitim alanındaki, eğitim hayatındaki başarılarına katkı sunma adına böyle bir çalışmayı yapıyoruz.
70 kişilik kapasiteye sahip kütüphanede 4000 kitap bulunuyor.